YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün 25 Ocak 2025 günlerden cumartesi. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Geçtiğimiz hafta içinde Bolu Kartalkaya'da bir otel yangını oldu ve çok sayıda kişi hayatını yitirdi. Toplam sayı her ne kadar 78 diye ifade ediliyorsa da bir kişi de yüksekten atlayıp birkaç gün sonra hayatını yitirmişti. 79 olması lazım. Şimdi bu kişilerin adli tıbbi işlemleri tamamlanmıştı. Büyük bölümü yaklaşık 54 kişi direkt kimlik teşhisi sonrası ailelere teslim edilmişti. Bir kısmı da 25 kişi sanırım. Onlar da Ankara'da DNA incelemeleri neticesi ailelere teslim edilmişti. Yüksekten düşen kişinin de zaten hani kimlik tespiti belli. Onun da otopsi işlemi sonrası ailesine teslim edilmiştir. Bunun içinde işte Bolu'daki Adli Tıp Merkezi artı destek alınmış Düzce'den, İstanbul merkezden, Ankara'dan, buralardan adli tıp uzmanları, otopsi teknisyenleri vesaire gelip olayın hızla adli tıp açısından neticelenmesine olanak sağladılar. Şimdi kamuoyunda tartışılan bir bilirkişi raporu, bilirkişi ön raporu tartışması var. Tartışmanın içinde Adalet Bakanı var ve ana muhalefet lideri var. Şimdi kamuoyundaki bu tartışmayı ben de sosyal medyadan araştırarak irdeleme imkanı buldum ve olay tarihinde göreve başlayan 7 kişilik bir heyet bilirkişi ön raporu hazırlamışlar. Ve bu rapor sosyal medyadan ulaşılabilen bir rapor. Şimdi konu şöyle, hukuki bilgiyle çözümlenemeyecek konularla ilgili bilirkişi atanır. Yani hukukçu dediğimiz karar veren hakimdir. Suç ve suçluyla mücadele eden savcıdır. Savunmada avukattır. Savcının emrinde de işte şehirde polis, kırsalda jandarma yani kolluk görevlileri görev yapar. Şimdi burada yangın meydana çıkmış 21 Ocak gece 03.20. Mahkeme heyeti, yani tespiti yapacak mahkeme heyeti ve bilirkişi heyeti 7 kişilik 21 Ocak'ın sabah 07.30'unda otel önünde hazır bulunmuşlar. Yani yangın devam ederken, yangın devam ettiği için otelin içine girememişler. Dış değerlendirmeleri yapmışlar. Yani otelin yanarken dışarıdaki gözlemleri, incelemeleri, değerlendirmeleri yapmışlar. Burada ilgili savcılık, yani Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı, tabii çok sayıda ölüm var. Dediğim gibi 79 tane vefat var. Bu olayın hani nasıl, neden meydana geldi, artı işte kimdir sorumlu vesaire bulmak için bilirkişiye başvuruyor ve 7 kişilik bilirkişi heyetini atamış.
Şimdi sabah gelince 7.30'da heyet otele de giremeyip çevresinde ölçümler vesaire yapınca sonra bir ara girmişler içeri yangın devam ederken değerlendirmeler falan yapmışlar. Sonra yangın tekrar alevlenince geri çıkmışlar vesaire. Bunları hep ön raporda anlatıyorlar. Akabinde de 21'i oluyor bu. 22'sinde çalışmalar devam etmiş. 23'ünde de bir ön rapor hazırlamışlar. Yani hızlı bir şekilde ve şöyle yazmışlar rapora. Hani biz tüm belge bilgilere ulaşamadık çünkü gelmesi gereken dosyaya çok sayıda belge var. Hani onlar gelmeden bu ön raporu hazırlıyoruz. Çünkü savcılığın bizden talebi bir an önce ön rapor hazırlayın. Hani sorumlular kim onu bilelim. Hani ona göre hukuk işlemler yapılacak. Sonra ana raporu yani kök raporu, kök rapor denen ana rapor. Ana raporu sonra tanzim edersiniz diyor. Ama şimdi tartışmalar burada başlıyor. 7 kişilik ön rapor ve burada tabii işte belediye mi, Turizm Bakanlığı mı diye tartışmalar alevlendiği için ve işin de artık siyasi boyutu olduğu için, çünkü belediye Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Bakanlık da Adalet Kalkınma Partisi'nde, bu tartışmalar olduğu için bu ön rapor çok önemli ve işte burada tartışma başlıyor. Ana muhalefet lideri işte raporun başsavcılık tarafından teslim alınmadığını, üzerinde değişiklikler yapılması istendiğini vesaire ifade ediyor. Nitekim heyette dosyadan el çektirilecek diyor. Nitekim bakınca basın yayın organlarına yeni bir heyet de atanmış. Onlar da birkaç gün önce, yani olaydan bu rapor ortaya çıktıktan sonra İstanbul'dan gelmişler. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden ve değerlendirme yapmışlar. Anadolu Ajansı'nın video görüntülerinde de bu mevcut. Şimdi konunun teknik yönleri şu. Şimdi ana muhalefet lideri diyor ki bu ilk başta başsavcılıktan atanan 7 kişi, yani bu heyete baskı var. Raporu başsavcılık teslim almadı. Bilirkişiye görevden el çektirileceğini duyduk diyor. Bazı rapor üzerinde değişiklikler istendi diye bir iddiada bulunuyor ana muhalefet lideri. Adalet Bakanlığı da diyor ki bakanlık olarak diyor İstanbul Teknik Üniversitesi'nden, Afet Yönetimi Enstitüsü'nden, Mimarlık Fakültesi'nden, Elektrik Elektronik Fakültesi'nden, Makine Fakültesi'nden ve İnşaat Fakültesi'nden bilirkişi atadık diyor. Şimdi bu soruşturma savcılık soruşturması. Adalet Bakanlığı'nın konuyla ilgisi yok. Adalet Bakanlığı bir yürütme organı. Savcılık bir yargı organı. Yani hakimler, savcılar Türk milleti adına görev yapıyor. Yürütme organı olan Adalet Bakanlığı ise sonuç itibariyle yürütmenin bir kanadı. Ama Hakim Savcılar Kurulu'nun başında Adalet Bakanı olduğu için yürütme hukuk sistemine rahatlıkla etki edebiliyor. Şimdi burada Adalet Bakanı diyor ki 7 kişilik heyeti İstanbul Teknik Üniversitesi'nden heyeti görevlendirdik. Burada onların görevlendirme yapması bence mümkün değil. Savcılığın görevlendirme yapması gerekir. Onlar da Anadolu Ajansı'nın kayıtlarına göre gelmişler, yarım saat otelin içinde inceleme yapıp çıkıyorlar. Yarım saat böyle bir şey için yeterli mi, o da ayrı bir konu. Ama Bolu'da zaten Abant İzzet Baysal Üniversitesi var. Bölümlerine baktım. Bütün bu sayılan fakülteler var. Yani mimarlık, makine mühendisliği vesaire hepsi zaten var. Hani buradan mıydı ilk o 7 kişi? Çünkü 13 sayfalık rapor yayınlanmış vaziyette. Ama orada bilirkişi heyeti üyelerinin isimlerine yer verilmemiş ki doğru yapılmış. Çünkü husumet oluşturacak onlara karşı bir sürü toplum kesiminde. Şimdi burada Bolu demek ki artık devre dışı bırakıldı. Ankara mesela ölüm araştırması ve otopsilerde Ankara'dan destek alınmıştı DNA incelemeleri için falan. Mesela orada da Orta Doğu Teknik Üniversitesi vesaire var. Oraya başvurulmamış. İstanbul'daki İstanbul Teknik Üniversitesi'ne başvurulmuş. Buna da Adalet Bakanlığı kendi açıklamasında hani biz görevlendirdik diyor. Dediğim gibi bunun böyle olmaması lazım. Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın görevlendirmiş olması lazım. Artı onlar da işte bir rapor hazırlayacak. Görevden el çektirme kısmı da şu. Şimdi yeni bir heyet atanınca muhtemelen o ön raporda teslim alınmadı. Dosyada onlardan alındı ve hani sizin görevinize son verildi diye. Şimdi o raporun kamuoyuna sızması o 7 kişinin başına bir bela oluşturacak. Yani savcılık onlarla ilgili işlem yapacak bir. O 7 kişi muhtemelen olay esnasında otelde inceleme yaptıkları için daha yangın sürerken 79'da vefat olduğu için tabii olay onları çok üzdü, rahatsız etti ve hakikaten vicdanlarıyla muhtemelen hareket ettiler. Ama bu anladığım kadarıyla pek hoşa gitmedi. Bu raporun savcılığa verilmesi lazım. Çünkü savcılık soruşturmaları gizli. O da almamış anladığımız kadarıyla ana muhalefet liderinin açıklamasından. Öyle olunca onlar da gördüğüm kadarıyla bir şekilde paylaşmışlar başkalarıyla. O da ana muhalefet liderinin eline geçmiş. O da ifşa etti. Şimdi bu 7 kişinin başı maalesef belada. Bolu Başsavcısının da başı belada. Çünkü o da neden bu kişileri atadı diye muhtemelen şimşekleri üzerine çekmiştir. Bence Adalet Bakanı da başı belada. Çünkü o da hani olayın çok içine giriyor. Her türlü şeyi bir şekilde koordine ediyor, yönlendiriyor. Ama burada tam bir koordinasyonu başta sağlayamadığı için göze batmıştır ama sonraki performansı karar vericiler tarafından değerlendirilecektir. Sonuç itibariyle 79 kişi hayatını yitirdi. Bu olay çok ciddi bir olay. Sonuçta 80 kişinin vefatı var ve çok ciddi hapis cezaları çıkacak sorumluluğu olanlar için.
Öyle olunca bu süreç çok önemli ama hukukun nasıl Türk milleti adına görev yapamadığı, bağımsız hareket edemediği ile ilgili kötü bir örnek daha. Bu konuda çok örnek var. Bu da onlardan yeni bir tanesi oldu. Maalesef ülkemizde büyük sorunlar var. Yani bunlar bir gün muhakkak çözülecek çünkü bir ülke böyle devam edemez. Tefessüh eder, çürür yani. Ama şu an için acı bir gelişmeye tanıklık ediyoruz.